Burası İslam'da ilk şehitlik. Burada Yasir Hazretleri, Hazreti Yasir Efendimiz dedi ki Ya Resulallah değil. Eddehru hâzâ, yani bize devamlı işkence yapıyorlar. Efendimiz dedi ki sabren ya ala Yasir, İnşallah size cennetle müjdelerim dedi. Tabi artık öyle bir hale geldi ki o kızgın kumlara yatırdılar, bir de kumdan böyle demirden demirlere çektiler. O demirin sıcağı arttı, bir de kumun sıcağı arttı. O derece, hatta öyle bir hal aldı ki Yasir'i, Hazreti Yasir'i ateşe köz koyarlardı. O derisi böyle şapır şapır o deriden o şeyler akardı, yağlar akardı ve kadeh tokuşturlardı şerefsizler. Maalesef o müşrikler ondan zevk alırlardı. O derece. Öyle bir hale getirdiler ki hatta geldi dedi ya Resulallah devamlı bize bunu yapıyorlar. Ya dayanamıyor artık. Efendimiz dua etti dedi. Ey ateş, İbrahim'e nasıl serin ve selamet oldunsa bunlara da öyle ol diye dua etti. En son müşrikler Hazreti Yasir'i ne yapsalar iyi? Ellerinden, ayaklarından iplerle develere bağladılar. Dört taraftan çektiler, paramparça ettiler. Paramparça ettiler. Ve Hazreti Sümeyye annemizin o hassas organına mızrak sapladılar. Onu da öyle şehit ettiler. Hazreti Ammar'a da, onu da burada şehit ettiler çocuklarını. Hazreti Ammar'ı kuyuya attılar. Kuyunun içine taş attılar. Öldüremediler. Daha sonra Hazreti Ammar'ı böyle o sıcak suyun içine başını gömdüler. Boğmak için onu da yapamadılar. Ve işte bu şehitlik onların anısıyla dolu. Burayı gerçekten de birçok kişi bilmiyor. Çünkü şehitlik namına bir şey yok. Hiçbir şey yok. Kaldı ki Hazreti Hatice annemiz malumunuz Efendimiz kendisini alırken duldu. İki tane boşanmıştı. Efendimiz üçüncü kocasıydı. Ve ondan daha önce Efendimizin daha önceki kocasından olan Hint. O da müşriklerin <clears throat> Kabe'nin orada müşriklerin öyle tazikli döneminde onu da hunharca yani şehit ettiler. Onu da çok kötü bir şekilde şehit, yaraladılar, şehit ettiler. Onun da kabri buradadır. Yani Efendimizin üvey oğlunun da kabri buradadır. Tabi dediğimiz gibi yani belirli birkaç tane taş koymuşlar, başka bir şey yok. Ama biz diyoruz ki kabrin üstü önemli değil, önemli olan altıdır ki biz şuna gönülden, candan inanıyoruz ki onların zaten yeri cennettir. Rabbim onların şefaatine bizi mahrum eylemesin. Yani gerçekten de biz İslam'ı kucağımızda bulduk. Yani onlar cefasını çekti, biz sefasını sürüyoruz şu anda. Keşke gerçekten de yani bizim gibi aşırı olmasa da bunlarınki gibi de bu kötü derecede olmasın. Belirgin böyle bir temizliği olsun diye gene iyi. Bak çöpleri görüyorsun.
Ama bu sefer sanki temiz hocam.
Gene de çok biraz Geçen sefer taşı, ha bunların burada ne işi var?
Geçen seferki gibi değil.
Burayı temizlemek çok mu zor acaba? Ne diyelim? Rabbim ıslah eylesin onları da, akıl şuur versin. Belki akıllanırlar da bu sahabelere, bu İslam'ın temelini atan sahabelere sahip çıkarlar diyelim. Bir Fatiha, üç İhlas okuyalım gidelim inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.